Bir sokak röportajında Instagram'a erişim engeli getirilmesine ilişkin kullandığı ifadeler nedeniyle gözaltına alınan ve çıkarıldığı mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderilen Dilruba Y'nin tutukluluğuna yapılan itiraza ilişkin karar çıktı. Dilruba Y'nin tutukluluğuna avukatı Hüseyin Yıldız 5 gün önce itiraz etmişti. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine itiraz dilekçesi sunulan Dilruba Y'nin tutukluk haline ilişkin karar verildi. Mahkeme Dilruba Y'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan adli kontrol şartıyla yargılanmasına hükmederken, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve alenen aşağılama suçundansa tutuklu yargılanmasının devamını kararlaştırdı. Karar sonrası İzmir Adliyesi önünde açıklama yapan avukat Hüseyin Yıldız, tahliye çağrısında bulundu.
Biz avukatları olarak Cumhurbaşkanlığına hakaret dosyasında, soruşturma dosyasında yapmış olduğumuz itiraz bugün kabul edilmiş ve mahkemece Dilruba'nın adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağıyla tahliyesine karar verilmiştir. Ancak halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve alenen ve aşağılama suçundan açılan kamu davasında tutukluluğun devamı kararına yönelik yapmış olduğumuz itiraz bugün bir üst mahkeme tarafından reddedildi ve Dilruba'nın tutukluluk halinin devamına karar verildi. Ve biz avukatları olarak bu süreci sonuna kadar takip edeceğimizi ve yılmadan sonuna kadar mücadele edeceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Dilruba haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklanmıştır ve derhal tahliye edilmelidir.